Evet dostlar, selamünaleyküm. Yine Refik abinin yanına geldim. Bomba kuşları, yavruları almaya beyler. Şimdi anlatacak yavruları. Beyler yine kümesleri biliyorsunuz, daha önce aldığım yer. Yine var yavru. Getir abi şu yavruları Refik abicim. Şu beyazlardan başla abi. Evet beyler, beyazları daha önce çektiydim, şu kümesteydi. Artık büyüdüler. Takım. Takım olan mı bu abi?
Bu düz olan.
Düz olan beyaz beyler bakın.
Bu düz olan beyaz. Bu dişi.
Ne yapar bunlar abi? Uçup oynadı mı bu kuşlar?
Bu kuşlar uçup oynamıştır. Resul Ertuğrul'un beyazlarından bunlar.
Beyler Resul abi de.
Resul'da da hala soyu onda da var. Ankara'ya göndermiş çoğu soyunu. Bunlardan kaç kişiye verdiysem bir türlü tutamadılar bunları. Yani bunlar kendilerini buluta bir vuruyor. Bulutta patlıyorlar bunlar.
Beyler atmacayı vermezseniz kuş sahibi olursunuz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Değil mi abi?
Atmacaya yani adamlar Cemal bile bu mahallede Cemal bile aldı. O da atmacaya verdi.
Bunlar takım abi. Eşin de ver.
Bunlar takım. İki tane de aynı yine onların kardeşleri ön tepe. Altından çift tepe de geliyor.
Beyler bunların altından çift tepe de geliyor diyor.
Çift tepe de geliyor. Bir tanesini aldın sen de.
Aynı kuşlar değil mi? Aynı kuşlar.
Aynı soy.
Aynı beyler aynı. Bunun bir
Ön tepe düz, çift tepe veriyor.
ön tepe düz, çift tepe veriyor diyor. Evet şöyle o beyazlar. Beyazlar ön tepeler takım.
Ön tepeler takım.
Alanda ayrını görsün. Resul abinin kuşlar. Resul Ertuğrul'un beyazlarından beyler. Yani iyi beyazlar yani.
Bu miski de İbrahim, meşhur İbrahim Yıldız'ın sarı göz dumanlısının yavrusu.
Sesli süratli kuşlar.
Sesli süratli. Bunun babası 5 gün çatıdan indiremiyor İbrahim Yıldız.
Aynen beyler.
Aldım ben ondan sonra ondan.
5 gün yanında bir çatı var. Oraya babası çok müthiş bir kuş. Evet.
Bu Arap'a dikkat. Bu Arap benim meşhur 8 saatlik Arap'ın torunu.
Evet beyler, uzun gidenler mi bunlar Refik?
Uzun gidenlerden 8 saat bu havada kalır. Atması, tutması, alçağa çökmesi.
Maşallah. Bu şeyin yukarı düşüren arka tepelerden mi abi?
Aynen öyle.
Tamam beyler, çok uzuncu.
Cihan'ın uçurduğu ön tepelerin kanından.
Öyle söyleme, bırak isim verme. Adam kızıyor sonra bizim isim veriyorsun diye.
Kızmasına gerek yok. Kuş benim kuşum yani şey değil. Bu da yine benim kara mavilerden, kara mavilerin yavrusu yine.
Beyler bunlar takım kara maviler.
Kara mavi bir takım bu. Bir sinekli mavi, bir mavi.
Bu kuşlar bayağı bir
Uzun uzun gider. Bunlar Tekin diye bir arkadaşımız var şeyde. Yeni Çamlıca'da. Onun kümesinden aldım soyu.
Tekin'i ben biliyorum, onun kuşları da güzel gerçekten.
Tekin'i tanıyorsun.
Aynen.
Diğer o jipli olan da tanıyorsun. İsmi neydi o çocuğun?
Aynen Murat.
Murat. Murat bunları iyi bilir.
Evet bunlar da takım beyler, iki kardeş.
Bunlar takım. Şimdi bir tane daha veriyorum.
Bunun kardeşi var, biri sinekli, biri düz beyler.
Biri düz mavi.
Bunlardan daha var elimde.
Beyler büyüyenler daha var. Çok güzel.
Daha var. Daha 6 tane daha var bu mahalle. Bunları uçuran hayrını görsün.
Beyler alan hayrını bunlardan Antalya'ya verdik.
Uzun, şatafatlı.
Biraz başlamış. Tüye girmiş bunlardan. Güzel başladı diyor.
Zamanında başlatmak. Tüye girdi mi?
Bekletiyorum şu anda diyor. Güzel başlamışlar. Kümesler güzel beyler. Damızlık yeri.
Bu da meşhur kara çakmaklarımın yavrusu.
Uçup
Yine aynı o.
Arap'la.
Arap'la kardeş.
Arap'la kardeş beyler bunlar.
8 saatliğimin de kanı var bunda. Bundan bir tane Bahattin Dursun'da uçuyor. Boş inme yok. Geliyor daha 4 aylık yavru 3-4 yapıyor. Boşta inmiyor.
Evet beyler, kara çakmaklıyla bunlar öz kardeş. Bunlar alanda böyle alacak.
Öz kardeşler onlar.
Var mı daha? Yok abi beyler.
Şu anlık başka yok.
Beyler çok yine yavru var da abartmıyorum. Bayağı şurada büyüyor beyler. Bunlar hep gelecek yani burada. Böyle göstereyim de. Onlar daha ufak bebek. Çok var çok. Çift tepeler böyle beyler. Araplar hep bunlardan çıkma.
Çift Araplar var.
Sinekli mavi. Şurada bir tane sabuni yavru var. Bir tane miski yavru şu aşağı düştü. Burada daha önce gösterdiydim. Küçüktü, büyümüş. Ya 10 günü var bunların yine. Biraz daha büyüsün de öyle alalım. Şurada yine
İki tane beyaz erkek var.
isteyenler beyazların bak iki kardeşi yine büyüyor beyler orada dipte. Var. Ganimet gibi yavru var beyler. Vallahi çifte Araplar var. Onları alacağım. Yok ona verdim buna verdim diyor ama nerede o Araplar? Göremedim. Biri arkalara girdiler.
Bunlar kaçmışlardır arkaya.
Buralar acayip yer. Şurada bir yerde büyüyordu. Yok şurada büyüyordu şurada. Şu arada büyüyordu onlar ya.
Aha, onlar arkaya hemen kaçtılar yerlerine.
Evet beyler. Akşam bunlar yayında alanda güle güle beslesin. Hayrını görsün. Sahiplenin beyler. Kuşlar güzel uçup oynamış kuşlardan çıkma beyler.
Bak gel.
Alan memnun kalır.
Şunu çek. Kış sezonunda şu Nuhudi'nin yavrularından vereceğim şimdi.
Aynen beyler çok güzel.
Bu Nuhudi'nin kardeşlerini indiremiyor adam Dudullu'da. Açık alana indiremiyor.
Beyler çok güzel bir nudi dişi.
Bu Nuhudi'nin kardeşlerini indiremiyor.
Onu güzel bir erkeğe vur da Refik abi.
Bunu iyi erkeğime vuracağım. Bundan da yavru vereceğim uçuruculara.
İnşallah. Büyürse alırız inşallah. Evet kuşları zaten ayırmış abi. Köye gidecek Refik abi de.
Kuşlar ayrıldı artık. Her tüydeler.
Refik abi de köye gidecek. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun beyler.